Diş dolgumun ömrü ne kadardır? Diş restorasyonu ve koruması için iki ana tip dolgu mevcuttur: Gümüş dolgular ve beyaz dolgular. Amalgam dolgular olarak da bilinen gümüş dolgular, çoğu hasta on on beş yıllık bir ürün ömrü bildirdiği için güçlü ve dayanıklıdır. Gümüş dolgular, çürük veya hasar görmüş dişlerin büyük kısımlarını restore etmek için kullanılabilir. Ancak hastaların bu tipte buldukları ana sorun bunların oldukça görünür olmaları ve gülümsemenizde bir miktar renk bozulmasına neden olabilmeleridir. Kompozit dolgular olarak da bilinen beyaz dolgular piyasadaki en popüler dolgulardır. Bu ürün kusursuz ancak güçlü bir restorasyon oluşturmak için mevcut dişinize renk uyumludur. Gümüş dolguların aksine ağız sağlığı iyi olan beyaz dolgular genellikle yedi ila on yıl arasında kalıcılık sağlar. Bir dolgunun ömrünü ne sınırlayabilir? Prosedür türü. Tedavinizin karmaşıklığı, kapsamlı delme ve restorasyon içeriyorsa dolgunuzun ömrünü etkileyebilir. Tedavi edilen alanın boyutu. Daha küçük bir dolgu daha az stresli olabilir veya yanlış yönetim, hasar ve hatta daha fazla bozulmadan olumsuz etkilenebilir. Yaşam tarzı faktörleri. Dişlerinizi gıcırdatmak, sert nesneleri ısırmak, kazayla hasar vermek ve dişlerinize ve ağzınıza sert davranmak dolgunun erken aşınmasına neden olabilir. Ağız sağlığı. Kötü ağız hijyeni mevcut diş dolgusunun çevresinde et çürüklere yol açabilir. Bu da delmek, çıkarmak, temizlemek ve doldurmak için diş hekimi bakımı gerektirir. Ek diş tedavileri. Genel olarak alan ek diş tedavisi gerektiriyorsa yeni bir dolgunun etkinliği ve ömrü azalır. Bu durumda diş hekiminiz canlı dişi korumak için tamamen yeni bir kuron takmayı önerebilir. Dolgumun neden değiştirilmesi gerekiyor? Dolgunuzun zaman içinde değiştirilmesi gerekmesinin birkaç nedeni olabilir. Çoğu zaman günlük aşınma ve yıpranmanın sonucudur. Çiğnerken dolgunuz büyük bir baskı altında kalır. Zamanla çatlamasına, sızmasına veya düşmesine neden olabilir. Dolgunuz artık dişinizi gerektiği gibi koruyamıyorsa altına bakteri ve küçük gıda parçacıklarının sıkışmasına neden olabilir. Yeni çürümeyi önlemek için dolguyu değiştirmeniz gerekir. Kompozit dolgunuz varsa zamanla renginin değişmesi normaldir. Sonuç olarak ağrıyan bir baş parmak gibi dışarı çıkabilir. Gülümsediğinizde sorunsuz bir şekilde görünmesine devam etmesini sağlamak için diş dolgunuzu değiştirebilirsiniz. Dolgumun değiştirilmesi gereken işaretler var mı? Dolgunuz gerektiği gibi çalışmıyorsa biraz hassasiyet veya ağrı hissedebilirsiniz. Dişinizi muayene ettirmek için hemen diş hekiminize başvurmanız en iyisidir. Gülümsemenizi korumaya devam etmek için dolgunuzu değiştirme zamanının gelip gelmediğini belirleyeceklerdir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.